Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşık turşusu yaptık. Komşumuzun meşhur kaşık turşusu, Amasya yöresine ait. Komşumuz Amasyalıdır. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. iki bağ maydanoz. Ayıklıyoruz maydanozumuzu, yıkayacağız şimdi leğenimizde.
Şansına tüküreyim.
bir kilo salatalık doğrayacağız.
Git bulaşıkları yıka. Ay pardon.
Yarım kiloya yakın üç yüz gram acı, tat normal biber, sivri biber. Şöyle bir avuç acı biberimiz de var. üç kilo domatesimiz var burada. üç büyük baş sarımsak doğruyoruz. Biberlerimizi şöyle doğruyoruz küçük küçük. Önce acı biberimizi doğradık. Sonra diğerlerini doğrayacağız. Şöyle biberlerimizin hepsini doğruyoruz.
Bahçede bu, bu sene şeyler falan çok ya, ben de kendime yaparken sirke koydum. Hepsini yıkarken.
Sarımsağımızı da doğradık. Üzerine ekliyoruz. üç baş sarımsak. Şimdi maydanozumuzu doğrayacağız. üç kilo domates soyuyoruz. Kabuklarını. Şu anda maydanozumuzu doğruyoruz küçük küçük.
Kasadayken.
Şimdi bir yandan salatalığı doğruyoruz. Turşuluk salatalığımız. Bakın bu şekilde.
Çiğsiz olmasına dikkat ediyoruz.
Çekirdeksiz olmasın. Yumuşak olmasın salatalık. Bir yandan domatesimizi soyuyoruz. Ne diyorsunuz adına?
Kimisi kaşık turşusu diyor, kimisi doğrama turşusu söylüyor.
Siz ne diyorsunuz?
Biz doğrama diyoruz.
Şimdi domateslerimizi minik minik doğruyoruz. Salatalığımızı doğradığımız şekilde. Kabukları soyulmuş halde domateslerimiz, o şekilde doğruyoruz. Önce kabuğunu soyuyoruz, sonra doğruyoruz. üç kilo domates, bir kilo salatalık, üç yüz gram yeşil sivri biber, bir avuç acı biber,
Bir bağ maydanoz.
Bir bağ maydanoz, üç baş sarımsak. Turşumuzun ana malzemeleri bunlar. Şimdi şöyle bir harmanlıyoruz. Domatesin daha fazla olması gerekiyor salatalığına göre. üç kilo domates ise bir kilo salatalık, üç yüz gram biber olması lazım.
O zaman burada dur.
Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tuz sepiyoruz.
Kaya tuzu.
Kaya tuzu. iki yemek kaşığı toplamda kaya tuzu sepiyoruz.
Orayı iki kaşık olarak göster.
Orası iki kaşıktı. Şimdi yarım kaşık daha koyuyoruz.
Hemen koymayacaksın mı?
Ne?
Şişelere.
Kavanozlara.
Koyacağım da azıcık sulansın durdu hemen.
Ha.
Ben gidip gelene kadar.
Domatesi.
Bir beş on dakika sulansın mı böyle?
Çünkü anladığım kadarıyla şeylere geçmeyecek suyu. Benimkinin üstüne çıktıydı su.
Domatesi biraz sert olduğu için suyu az çıktı. Ne kadar sirke koyuyorsun?
Songül bardak ver canım. Üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi kullanıyoruz. Bildiğimiz klasik çay bardağı bardağımızda.
Yağı da ver canım.
Bir buçuk mu?
Aynen.
Bir buçuk çay bardağı sirke kullandık.
Yeter.
Bardağımız budur.
Döksene. Dök, ben sana dur diyeceğim.
Bu da sıvı yağ.
Ey.
Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekliyoruz.
Tamam. Ben bir gideyim geleyim.
Şimdi limon tuzu da ekleyeceğiz. Limon tuzu almaya gidene kadar bu böyle bekleyecek karı, karıştırılmış halde. Biraz suyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Taze fasulyenin en narini, en körpe olanlarından şöyle yirmi otuz tane fasulye de ekliyoruz turşumuza.
Yok Şenay dedi.
Şu anda taze fasulyemizi doğruyoruz. Şöyle minik minik, ay pardon, acı biberi az gelmiş, acı biberi doğruyor arkadaşım.
Ya buraları söyleme ya.
Fasulyemizi de böyle minik minik doğruyoruz. Uç fasulyelerden en ince ve en yumuşak körpe fasulyelerden olsun fasulyenizde. Kalın sert fasulye olunca olmuyor turşuda.
Nasıl seçiyorsunuz o bunu?
Bir harmanlıyoruz fasulyemizi doğradıktan sonra yeniden.
Vallahi
Suyunu bıraktı. Yaklaşık on dakika bekledi tuzlu haliyle yumuşaması için. Şimdi kavanoza alacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı limon tuzumuz var. Onu da ekliyoruz.
Ya bunun tuz şeyi yok ya. Dök dök dök.
Şimdi şöyle kavanozlarımıza dolduruyoruz bir kepçe yardımıyla. Suyuyla karışık alıyoruz. Dipten aldırıyoruz. Biz iki kiloluk kavanozlara koyuyoruz zeytin kavanozlarını. Marketlerde satılan zeytin kavanozları oluyor iki kiloluk. Kavanoz boyutu fark eder mi Şenay?
Ya herkesin kendi Tabii canım.
Küçük kavanoza da olur mu?
Şimdi artarsa koyacağız zaten mecburen.
Kaç günde oluyor? Yemeğe hazır oluyor.
Bir ay sonra bakabilir tadına.
Bir ay sonra yemeğe hazır oluyor.
Aynen.
Öyle küçük bir kavanoza da dolduruyoruz. Kavanozun boyutu önemli değil. Nasıl bir kavanoza doldurduğunuz. Kapaklı kavanoz olsun. Hava almayan kapaklı. Şöyle bir yemelik kavanoza da dolduruyoruz. Minicik.
Songülcüğüm ver. Bir de ona mı koyacaktık abla?
Şimdi bu da orta boy kavanoz. İki tane büyük boy kavanoz çıktı. Bir tane altı yüz yedi yüz gramlık kavanoz. Bu ikisi de küçük. Biraz daha dolduracağız kavanozda. Daha da sığacak. Karanlık ve güneş görmeyen bir yerde, serin bir yerde bekletin kavanozlarınızı.
Hayır, kapat.
Bir çay kaşığı kadar toz şeker üzerlerine ekliyoruz. Toz şeker, bildiğimiz şeker. Tuz falan değil. Çay kaşığının ucuyla, çay kaşığıyla olsun, koymadım.
Buna koydun mu?
Heh, tamam, şimdi oldu.
Hı. Tamam.
Tamam.
Evet, ağızlarını kapatıyoruz.
Şimdi ağızlarını kapatıyoruz. Güzelce silmek gerekiyor ki küflenmesin.
Hı.
Güzelce sıkı bir şekilde kapatıyoruz.
Vallahi
Aa, böyle dursun istersen akşam bir de enişteye sıktır.
olur.
Çünkü suyu akmaması lazım. Arada bir kontrol et ha. Aa, bu boşu. Öbürküne nerede?
Çok güzel sıkmak gerekiyor.
Sular akmasın. Bizim için önemli olan zaten sular.
Havlu vardı. Neredeydi bu? Yani kapak atlasaydı da onu şey yapmazdı.
Aç.
Sen kapattın mı?
Yok, kapatmadım. Sadece ağzına koydum. Bunun kapağı var mı?
Var var. Aha, aha.
Evet, turşularımız bu şekilde hazır. Şimdi bir ay sonra yemeğe hazır olacak. Serin ve güneş görmeyen bir yerde bekletmek gerekiyor. Bizim turşumuz bu şekilde hazır.
O başta.
Bu kadar çıktı. Kaç kavanoz olduğunu da görmenizi istedim. Bir ay sonra yemeğe. Turşumuz yaklaşık yirmi beş gün bir aydır dolapta bekliyor bu şekilde. Şimdi kapağını ben bıçak ile birazcık rahatlattım. Soğuk serin bir yerde beklettim. Biraz zor açtım kapağını. Bakın nefis. Şöyle. Kaşık turşusu bir harika oluyor tadı. Kokusu şu an size tarif edemem. Özellikle pilavlı yemeklerinizin yanına şahane. Bu şekilde turşum. Şimdi şöyle size göstereyim. Servisimize alalım. Çok lezzetli ve çok güzel kokuyor. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Harika bir turşu.